Dünyanın önde gelen otomobil firmaları arasında kendisine yer edinen Kia, yeni otomobilini tanıttı. Bu içeriğimizde Kia Cadenza 2020 hakkında bilgileri sizler için araştırdık ve derledik. İşte Kia Cadenza 2020 otomobili ile ilgili her şey. 2020 Chicago Otomobil Fuarı'nda sergilenen 2020 Kia Cadenza araç severler tarafından çok beğenildi. Günümüz teknolojisini çok iyi sergiliyor olup dış görünüm konusunda da rakiplerini adeta kıskandırmayı başardı. Şerit değiştirme uyarısı, çarpışma uyarısı, multimedya sistemi, uzaktan motor çalıştırma özelliği, 10 Watt hızlı şarj gibi birden çok özelliğe sahiptir. 8 vitesli şanzıman, 3 ila 3 litre alüminyum 290 beygir teknik özelliklere sahip. Kia Cadenza ilk olarak 2009 yılında üretilmiş otomobil sevenlerin görüşüne sunulmuştur. Günümüzde olduğu gibi 2009 yılında da dış görünümü çok dikkat çekmiştir. İlk jenerasyonu 2010 ila 2016 yılları arasında sergilenmiştir. İkinci jenerasyonunu ise 2017 yılından günümüze gelen kısmıdır. Bu içeriğimizde 2020 Kia Cadenza teknik özellikleri, incelemesi ve fiyat listesi hakkında bilgileri araştırdık ve derledik. İşte 2020 Kia Cadenza otomobili hakkında her şey. 290 beygir 8 vitesli otomatik şanzıman, 3 ila 3 litre, V6 alüminyum motor özelliklerine sahiptir. Uzaktan motor çalışma özelliği ile çok daha rahat bir sürüş sunuyor. Test edilen Kia Cadenza 6,7 saniyelik sıfırdan 60 km/saat hızına çıktı. Rakiplerinin gerisinde kalsa da konfor olarak 2020 Kia Cadenza bir adım daha önce diyebiliriz. 2020 Kia Cadenza'nın süspansiyonu kasisleri, takıntıları takdire şayan bir şekilde emer sürüş esnasında vücut hareketlerini kontrol altında tutmayı kolaylaştırır. Güney Kore'de makyajlanan 2020 Kia Cadenza, özellikle makyajlaşmanın ardından modelin adı da değişti, sonrasında resmi olarak tanıtıldı. Eski modellerine kıyasla yeniden tasarlanan orta konsolda 12.3 inçlik bir ekran yer alıyor. Ayrıca dijital kokpite sahip olan 2020 Kia Cadenza yeniden tasarlanan direksiyon simidi araç kullanımı daha rahat hale getiriyor. Aracın içerisinde bulunan kör nokta kaçınma, şerit değiştirme uyarısı, güvenli çıkış yardımı gibi birçok özellik bulunduran 2020 Kia Cadenza, size daha konforlu ve güvenilir bir sürüş sunuyor. 2020 Kia Cadenza satıcılarından çok umutlu. 2019 yılında sadece Güney Kore'ye 55.839 araç satılmıştır. Lüks bir görünüşe sahip olan Kia Cadenza, makam aracı olarak da kullanılıyor. Özellikle Güney Kore'de çok dikkat çeken Kia Cadenza 2020 modeli çok daha fazla tercih odağı olacağı düşünülüyor. Kia, alıştığımız tasarımlarından ziyade 2020 Kia Cadenza'da çok daha farklı ve geniş tasarıma yer vermiştir. Agresif ızgara, yeniden tasarlanan tamponlar aracın bütünlüğünü koruyor, sürüş güzelliğini arttırıyor. Yeni LED farlar, yeni stoplar gece sürüşünde size gündüzü yaşatıyor diyebiliriz. Yeniden tasarlanan 18 inç ve 19 inç jantlara sahiptir. Geniş jantları ile tamponların ve dış panelin uyumu eşsiz bir dış görünüme öncelik yapıyor.
Dünyanın önde gelen firmaları arasında kendisine yer edinen Kia, yeni ürünü olan 2020 Cadenza modelini piyasaya tanıtmasının ardından büyük bir ilgi toplamayı başardı. 2020 Kia Cadenza'nın Türkiye'de henüz satışı bulunmamaktadır. En yakın zamanda satışa geçeceği ve fiyatı hakkında sizleri bilgilendireceğimizden emin olabilirsiniz.